Hop. Şşş, bana olta atma döverim. Ayık ol. Bak gol deyip de alacağım bak, hazır mısınız bak bu Türklük. Bakın bu ne biliyor musunuz? Bakın bu Türklük. Evet abi kazandık abi, evet abi yaşasın. Evet abi kazandık, bir nokta on bir nokta ikide Minecraft'ta oyun kazandık değil.
Vay canına!
Hepinize merhaba, ben Mustafa Gömsünüz. El Siyah Netçiz. Bugün konu, bugün challenge'ım daha doğrusu bir nokta, yani F üçe basayım abi. bir nokta on bir nokta iki oyun, o, iki ile oynamaya çalışacağım yani. Tam bu sırada video like ve yorum atarsanız hemen çok mutlu edersiniz Top abi. Bu challenge'ı şu an dünyada ilk ben çektiğim için de sizden cidden güzel bir like sayısı bekliyorum ama hemen önüme geçin şöyle. Dağıtayım size derken arkamda bir kılıçlı geliyor. Of abi, karambol aldılar. Emre gömmeri öldürüyorlar. Neyse abi. Umarım da dediğim gibi videoyu beğenirsiniz ve sesim cidden çok kısık olduğu için özür diliyorum ve şu an oyunda ismi gözen herkese buradan selam söylüyorum yani, adamın dibisiniz yani. Neyse üç K ama tam tamına seksen abone kaldı. Cidden çok hızlı bir şekilde artıyoruz ve toplamda yüz otuz bin izlenmem oldu. Abi sen üçün yüzünde, yüzünde abi bak yüzünde diyorum pardon. Ee, gözünün önünde yüz, yüz, yüz otuz bin kişi var. Var ya, hepsi bir tane geçirse sana hani ölürsün. Neyse abi <laughs> hiç o konulara geçirmek, girmek istemiyorum. Ve bu arada sesim cidden çok acayip kısık yani. E, şu an zar zor böyle bir şey yapıyorum. Neyse. Frozen abi galiba izleyicim neredesin diyor abi, sen team team izleyici team. Team aynen bak, izleyiciler takım olunur abim. Az hoş gel. O bayağı izleyicimiz çıkıyor abi. Adamın dibisiniz. Yemin ediyorum o kadar çok seviyorum ki var ya. Adamın dibisiniz. Bu arada e, bakın şimdi bazıları bana hala egoist demeye devam ediyor. Allah aşkına. E, şimdi diyelim kanal, evet. Şimdi çoğu kişi diyor, bu parantez içine koyuyorum. Çoğu kişi yani bir iki K üstü olan çoğu kişi çoğu kişi abi chatle ilgilenmeyeceğim bu arada. Çoğu kişi abi e, dur hemen şunu şöyle yapayım da sonra. Of çok küçülttüm dur. Heh. Çoğu kişi abi Skype vermiyor, Skype eklemiyor. Ben ekliyorum abi, hem de eklediğim gibi mesajlarına cevap vermeye çalışıyorum. Ondan sonra da bir like kadar hemen çok mutlu edersiniz. Ve abi bu bir hafta sonra falan bir etkinliğimiz olacak. Ee, T S'de, T S G'desiniz yani etkinlik olacak, haberiniz olsun. Ee, yirmi dört kişi bir odaya gireceğiz, böyle yirmi dörtlü takım olacağız. Onun için de hemen gelmenizi bekliyorum yani T S'de. Galiba pazartesi mi artık, haftaya bir Mayıs'ta pazartesi günü olabilir, neyse abi. Hemen şunu giymek istiyorum. Bizim izleyici nerede abi? Dur. Ha, Frozen team abi. Gel adamsın. Ha, reis adamsın. Abi sen gelmesen. Fight atın siz bir. Fight. Kapış kapış. Kapışın abi. Abi beni banlayacaklar. Kapışın.
Abi kapışın yoksa ben ban yiyeceğim lan hadi. Siktir. <clears throat> Evet, S G yazdı adam, neyse. Frozen gel gidelim. Biz bununla abi bir önceki takım falan olduk yani, ihanet etmediği için bunu şu an tutuyorum. Ona çünkü çok fazla güvenemiyorum abi. Silek. Şu an bunların hepsi izleyici abi, kaç kaç dalma hiç onlara, dalma. Gel gel gel. Küçük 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 küçük. Arkandan geldi. Abi deyip dalmayan dal man garip. Ha, abi deyip dalman garip. Neyse. Evet, okumamız da buradan çok kötü olduğunu anladınız gençler. Neyse. Hemen abi gel sen kaçalım abi. Olta molta yok mu ya? Neyse. Hemen abi. Bu arada Instagram'ı da açıklama kısmı var. Onu da takip ederseniz cidden çok mutlu edersiniz gençler. Ee, fotoğraflara like atın yani. Fakir kaldım şu an. Neyse. Hemen abi ilerleyelim. O bizim adamı kesiyorlar abi, bizim izleyici. Abi iki izleyici kapışıyor şu an. O ben hiçbir şey elemeyeceğim abi. Hiçbir şey elemeyeceğim hatta. Hatta ben uzaklaşayım sonra team diye banlar, banlatırsınız siz abi. <laughs> Çünkü biz çok psycho bir aileyiz böyle, rezalet çok psycho, neyse abi. <laughs> Ayıp diyor. Kapışın. Ben hiçbir şey yapmıyorum bak, ben arkamı döndüm. Na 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 na. Bak skin çok güzel değil mi bak. Neyse abi. Kızı olunca pek işe yaramıyor. <laughs> Hemen anlayan anladı. <clears throat> Devam ediyoruz abi. Oğlum siz bir kapışamadınız. Frozen ne kadar noobsun oğlum sen ya. Aynı sesini kesemiyor adamı. Öldü mü lan? Ha, ölmemiş. Oha. Bir, o ben şimdi bak, ikisiyle takım olmasam ikisi de bana söyleyecek şimdi. Şimdi üçlü takım diyecekler abi şimdi of, ban yeme riskim çok yüksek şu an. Kanal ne Eren R S abi. Tamam abi, bundan sonra ciddi, cidden ona chat'e bakmıyorum gençler. Evet, yeni challenge'ımız chat'e bakmama challenge. Abi cidden bir on bir ikide oynamak çok zor. Az önce bir yere girdim abi, o kazanamıyorum abi, neyse. Baya değişik yani bir on. Hiç girmemizi tavsiye etmem. Girin bir on abi. Çok zevkli yani oynamak şöyle jitter falan. Şu an benim jitter var ya bak, on kez tıklıyorsam onun ikisini falan oluyor böyle, çok garip. Hadi kapışın artık. Sen de amma trafik geçireceğim şimdi bir tane. Silex, buradan sana çok özür diliyorum abi. Çok uzattınız yani video. Çok özür diliyorum. Bak adamsın, adamın dibisin. Eğer şu an video izliyorsan çok özür diliyorum ve adamın dibisin. Şu an sövmekte haklısın biliyorum ama şu an adamın dibisin. Ciddi söylüyorum, adamın dibisin. Neyse abi. Kestik abi, onu da te- tekrardan özür diliyorum. Neyse. Hemen şunları aşağı atalım. Büyük ihtimalle sövecek çünkü mantıklı bir şey abi sövmesi. Ben de olsa ben de söverdim çünkü. Adam team team diye izleyici. Er Eren R. Ha Eren. Ha. Ha tamam tamam anladım, çaktırmayın. İlk önce bana Eren. Bazıları bana şöyle diyor bak, Eren Erne. Bakın benim adım Erne değil bak. Bazıları yazıyor Erne. Şimdi neyse. <clears throat> Neyse abi, şimdi konuşmayı için etmeden kaç beş kişi kalmış abi. Bu oyunda güzel bitiyor neyse. Ee, hemen abi sen busluyorum, bus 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 uç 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 şah damar şah neyse. Şu an iyice kafam gitti abi, farkındayım. Ortadan ayrı T G G var mı ya? Va o G'yi neden yazdım hiç fikrim yok abi. Hemen ortaya, aa bak görüyor musunuz abi? Abi işte bak. Belli böyle bir server. Anlat. What?
Oha laga bak. Oho, bir dakika. Chest'in sesine bakar mısınız? Abi her şeyi değiştirmişler. Ya yapma sesini de falan değiştirmişler. Neyse artık e, ben ama ne, nedense bir donu hiç sevmiyorum gençler. Çünkü tüm Minecraftçı olarak şeyi sevmiyoruz. Şeyi <clears throat> bir yedi işte bir sekiz bir dokuz falan abi. Sen şimdi buraya ne attın? Taş kılıç falan diye abi. Şimdi F beş çekeceğim diyeceğiniz ban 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 diye. Alamayacağım sonra ben YouTuber tag, neyse. Ee, bu ben YouTuber tag alacağım ya gençler. O YouTuber tag şerefine şey yapacağım. Ee, onu yapacağım yani, anladınız siz. Veya üç K şey, aynen üç K özel şey yapacağım. yirmi dört kişiyle gireceğim yani. Eğer siz de o yirmi dört kişinin arasında olmak istiyorsanız gelin yani. Bu arada hani yirmi dört kişi video çekeceğiz ya. Şimdi ben hepinizin kanalını açıklama kısmına koymaya çalışacağım yani. Ne zaman açacağım videoyu? Yarın kanka. Ee, bu üç gün gelmeyeceğim ya, ben onu düzenli olarak atmaya çalışacağım. Bu arada iki gündür video gelmiyor. Onun için de özür diliyorum. Yani sesim cidden çok kötü olduğu için çekesim gelmiyor abi, neyse. Hemen gidiyor abi sen. Abi seni kessem deathmatch başlıyor. Gel. Ah tamam, bitti hemen. O bizim adam kesmiş, iyi bari. Eren diyor. Efendim Müslüman kardeşim. <clears throat> Hemen abi. İşte orta doğru ilerle. Sağ. <laughs> Abi adam chatten prim yaptı, hiç sıkıntı yok abi. R S ailesi. R S ailesine prim yap. Oha iki tane. Ha bir taneymiş. Abi R S ailesi abone olsun yani. Hunter R S abi, neyse. R S ailesine olduğu için tanıtıyorum, yoksa tanıtmam yani. Neyse. Bu arada çok fazla neyse dedim. Of, döveceksiniz yorumlarda, farkındayım. Umut Özgür'e selam söyleyeyim burada abi. Ha, halledeceğiz. Halledeceğiz. Halledeceğiz evet, evet. Buradan Türkçe hocamı tekrardan selam söylüyorum. Nurban hocam selamlar. Neyse. Şah damar, şah damar. Neyse buradan <laughs> Ajdar'a selam diyeceğim. Mezarında ters taklatacak şimdi. Ay şimdi oyuna odaklanacağım gençler. Konuşmadan oyuna odaklanacağım. İyi izleyin şimdi bak. bir nokta on bir nokta ikide nasıl ben o adam kestir. Kesilmiyor ki ama. Birebir atacağım. Çık. Lan ya dur. Neyse abi ben ona neyse çaktırmayın. Hemen şunu toplayalım abi, çöpçü gibi yerden topluyoruz. Hop. Şşş, ben olta atma döverim. Ayık ol. Bak gol deyip de alacağım bak, hazır mısınız bak. Bu Türklük. Bakın bu ne biliyor musunuz? Bakın bu Türklük. Evet abi kazandık abi, evet abi yaşasın. Evet abi kazandık, bir nokta on bir nokta ikide Minecraft'ta oyun kazandık. Neyse. Kimdi abi onu, kimi kestim? <laughs> Abi Frozen Boy'a da buradan selam söyleyeyim yani. Neyse abi Frozen'a cidden buradan acayip, acayip derecede selam söylüyorum. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize kanala selam söylüyorum abi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.